Türkiye'de günlerdir ormanlarımız cayır cayır yanıyor. Siyasi iktidar, tek adam yönetimi, Tarım Orman Bakanı, bakanlar hepsi ormanların yanışını seyrediyorlar. Ve çare arayanlara karşı da susturma yolları arıyorlar. Türkiye'nin ormanlarını üç Rus uçağına mahkum eden, Türk Hava Kurumu'nun uçaklarını hangarlarda bekleten, Türkiye'yi yangın söndürme uçağından mahrum edenler şimdi medyayı baskı altına almaya çalışıyorlar. Neymiş? Halkın morali bozulmasınmış. Siz haber yaparken dikkatli olacakmışsınız. Eğer dikkat etmezseniz ve yangınla ilgili gerçekleri açıklarsanız size ceza yazabiliriz diye yazılı açıklama yapıyorlar, metin gönderiyorlar televizyonlara. Televizyonlarda yangınla ilgili eleştirel haber yapmak ya da eleştirel yorumda bulunmak televizyonlara ceza yazılmasının maddesi olarak getiriliyor. Abdülhamit sansüründen öte bir durum var burada Türkiye'de. Siz yangını söndürmeyeceksiniz, söndüremeyeceksiniz. Bunu haber yapanları cezalandırma yolunu seçeceksiniz. Basın ve ifade özgürlüğü açısından zaten sınıfta kalmıştınız. Televizyonlara, radyolara, gazetelere ceza yazdırmaktan başka bir işiniz kalmadı. Yazıklar olsun, Türkiye'de sansürün bu kadar koyusu, bu kadar kötüsü hiç yaşanmamıştı. Bu sizin sonunuzun geldiğini, iktidarınızın sonunun geldiğini, yapılacak ilk seçimde sizin halkın göndereceğinin somut delilidir. Buradan söylüyorum. RTÜK'le ceza yazdığınız televizyonlara kanunsuz ve hukuksuz işlemler yaptınız ve yapıyorsunuz. Ama gün gelecek bunların hepsini mahkeme huzurunda mutlaka bunların hesabını vereceksiniz. O günler çok yakındır.